Allah'ım bu yirmi üçüncü gün, yirmi üçüncü oruç, yirmi üçüncü iftar, yirmi üçüncü dua. Lütfunla bir tesettür ayını daha yaşıyoruz. Settar ismi cemilinle hayatlarımızda tecelli et. Ya Rahman, Ya Rahim. Ne kadar gönül arzulasa da takat getiremiyor, günahsız olamıyor hayatlarımız. Utanıyoruz. Sana layık kul olamamaktan utanıyoruz. Utandığımız için de saklanıyoruz bu hallerimizden. Saklıyoruz. Anmaya korkuyoruz adlarını onların. Kimsenin şahidimiz olmadığı anlarda, yalnız şahit olarak seni bulduğumuz zamanlarda onları sayıp döküyor, affımızı diliyoruz. Ya Rabbi, tevbeyi bunun için yaratmışsın ve kapından umudumuzu kesmememiz için vesile kılmışsın. Bize umudumuzu, tevbelerimizi kabul ederek bahşeyle. İşte bu ayda da örtebildiklerimizi örterek kapına geldik. Günahımız artmasın diye imsaktan iftara ağzımızı gıdaya, suya, dilimizi gıybete, yalana, iftiraya, gözümüzü harama bakmaya, kulağımızı kem söz duymaya örttük. Bir nevi tesettür ettik. Allah'ım bu yeni tesettür imtihanını kazanmayı nasip et. Çünkü bu bir aylık imtihanı kazanan inşallah on bir ayda yaşadığı sınanmaları da selametle atlatır. Kereminle bizim bu tesettürümüzü kabul buyur. Bu talimimizi kulluk eğitimimiz açısından bereketli kıl. Her örtünme Settar ismi cemiline yalvarmak, ondan ikramlara mazhar olmayı dilemek, gölgesine sığınmaktır. Allah'ım bu mübarek Ramazan ayı hürmetine oruçla Settar isminin gölgesine sığındık. Hiçbir gölgenin bulunmadığı o mahşer gününde yine bizi bu isminin gölgesinde gölgelendir. Bizi azaba uğratma. Mahlukatının yanında bu kusurlarımızı açığa çıkararak bizi rezil eyleme. Örtünemediğimiz, kendimizi koruyamadığımız günahlardan dolayı bizi hesaba çekme. Bizi bağışla, bize merhamet et. Bir ömrü Ramazan gibi yaşamayı nasip et.
Allah'ım bu yirmi üçüncü gün, yirmi üçüncü oruç, yirmi üçüncü iftar, yirmi üçüncü dua. Lütfunla bir tesettür ayını daha yaşıyoruz. Settar ismi cemilinle hayatlarımızda tecelli et. Affınla bayramımızı bayram et. Amin.